Hepinize merhaba. Bugün ayın yapısı ve özelliklerini çözeceğiz. Hadi başlayalım teste. Evet, önce reklamı geçmemiz lazım. 0. Heh. Teste başla diyorum. Başla. Bahsedilen ayak izinin hiç bozulmadan kalmasının sebebi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hemen şurayı da okuyak. Şekildeki fotoğraf Neil Armstrong'un 1969 yılında aya basması sonucu oluşan ayak izini göstermektedir. Günümüzde çekilen fotoğraflarda da ayak izinin hiç bozulmadan kaldığı görülmüştür. Bahsedilen ayak izinin hiç bozulmadan kalmasının sebebi hangi seçenekte doğru verilmiş? A. Aydaki sıcaklık değişimlerinin izlerinin yok olması için yeterli değildir. B. Ayın küresel olması yüzeyine aynı kalmasına neden olur. A. Ayda rüzgar ve yağmurun olmaması sebebiyle yüzeydeki toz tabakası değişmez. Evet arkadaşlar, cevabımız C. Çünkü arkadaşlar ayda böyle işte ayın çok ince bir atmosferi vardır arkadaşlar. O yüzden yağmur ve hava olayları gibi gözlemlenmez o tür şeyler. C dedik. Geldik. Buna göre hangi öğrenci ayın özellikleriyle ilgili yanlış bir bilgi vermiştir diyor. Ay'a gitseydik nelerle karşılaşırdık? Konulu bir sınıf tartışmasına verilen cevaplar şu şekildedir. Özgür, toz kaplı bir yüzeyle karşılaşırdı. Zeynep, gece gündüz sıcaklık farkı çok az olurdu. Sefa, özel bir ekipmana ihtiyaç duymadan rahatlıkla nefes alabilirdik. Aynur, asla kar yağışı görmezdik. Arkadaşlar Sefa yanlış bilgi veriyor. Ekipmanınız olmadan ayda nefes alamazsınız. Veya uzayda. Ne demiştik? Sefa demiştik. Öğretmenin sorduğu sorunun doğru yanıtı hangi öğrenci vermiştir? Bulutsuz bir gün boyunca gökyüzü incelediğimizde ayı güneşten daha büyük görürüz. Bunun nedeni nedir? A. Özlem, ay daha parlaktır. Erdem, ay güneşten daha büyüktür. C. Hakan, güneş dünyaya aydan daha yakındır. Ay. D. Ay dünyaya güneşten daha yakındır. Tabii ki arkadaşlar cevabımız D olacak. Büyük görünmesinin sebebi arkadaşlar ay güneşe göre dünyamıza daha yakındır. O yüzden D.
Ayın yüzeyinde bulunan meteor çarpması sonucunda oluşmuş derin çukurlara nokta nokta denir. Yukarıda verilen tanımda boş bırakılan yere hangi kavram getirilmelidir? Tabii ki arkadaşlar krater olacak. Krater. Çünkü arkadaşlar krater böyle işte meteor denilen cisimlerin aya çarpması sonucu derin çukurlar oluşuyor. Bu çukurlara da krater deniliyor. O yüzden cevabımız A. Hemen gidiyoruz. Dünya, Güneş ve Ayın büyüklüklerine göre bir model hazırlamak için verilenlerden hangileri seçilmelidir? A. Karpuz, domates, bezelye. Dünya karpuz mu? Hayır. Bakın arkadaşlar, Güneş en büyük gezegendir. Ay da en küçük gezegen. Dünyada ona göre büyük. Domates, pardon Dünya Ay'a göre daha büyük ama Güneş de dünyada Güneş'ten daha küçüktür. Şimdi dünya domates olabilir. Güneş bezelye olamaz. Domates, dünya, karpuz, evet. Güneş, bezelye de ay. Evet. Doğru seçeneğimiz D. Ne diyor? Takvimdeki ay kavramı ile gök cismi olan ayın aynı isimle anılmasına nedeni aşağı hangi seçenekte doğru açıklanmıştır? Türk Dil Kurumu sözlüğünde ayın iki anlamı şu şekilde verilmiştir. 1. Yılın 12 bölümünde her biri Mart, Nisan, Mayıs. 2. Dünyanın uydusu olan gök cismi. Takvimdeki ay kavramı ile gök cismi olan ayın aynı isimle anlaşılmasının nedeni hangi seçenekte doğru açıklanmıştır? Ayın dünya etrafındaki bir turu 365 gün 6 saat sürdürdüğü. Ayın dünya etrafındaki bir turu. Bu yanlış arkadaşlar. Ayın evreleri 29 günde tamamlanır. Bu nedenle yılın yaklaşık 30 günlük dilimlerinde ay denmiştir. Olabilir bu da. Ayın bir evresi 29 gün sürer. Bu da yılın 30 günlük dilimlere ayrılmasına neden olmuştur. Dünyanın ay etrafında dönüşü 30 gün sürer. Yanlış. Hocam arkadaşlar ben bu soruyu hiç bilmiyorum. Bilenler yorum yazsın. Ben böyle kafadan atacağım. Belki tutar. Ama B de mantıklı geliyor ha. Bence B. Göreceğiz.
Yukarıda verilen pankartlarda yazan sürelerden hangi ikisi birbirine eşittir? Ayın güneş etrafında dolanma süresi. Ayın güneş etrafında dolanma süresi 365 gün 6 saattir. Ayın kendi etrafında dönme süresi 30 gün falan. Dünyanın kendi etrafında dönme süresi 24 saat. Dünyanın güneş etrafında dolanma süresi 365 gün 6 saat ve bu da 365 gün 6 saat etmektedir. 1 ve 4. D şıkkı. Buna göre A ve B uzaklıkları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar, Güneş dünyaya 150 milyon kilometre şeydir, uzaklığındadır. Ama Ay ise 384 bin kilometredir. O yüzden cevabımız A. Ay ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Şekli küreseldir. Doğru. Doğal ışık kaynağıdır. O da doğru. Dünyanın tek doğal uydusudur. Çok ince bir atmosfer tabakası vardır. Ben B diyorum arkadaşlar çünkü Ay doğal bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışınları yansıttığı için dünyadan bakıldığında görülebilmektedir. Cevabımız B'dir. İfadelerin hangileri doğrudur? Astronotların nefes almalarını sağlaması amaçlanır. Doğru. Bedenleri dış darbelere karşı korur. Doğru. Vücut sıcaklığı uygun düzeyde tutar. Doğru. Hepsi doğru. Hepsi doğru. Wow. B doğru seçenekmiş. Ayın evreleri 29 günde tamamlanır. Evet. Ay. Ha arkadaşlar anladım. Şimdi Ay dünya etrafında dolanıyor ya arkadaşlar. İşte o bir turu dünya etrafında dolanma bir turu yani 29 gün falan 30 gün sürer. Hepsi doğru. Arkadaşlar bir dersin daha sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.